Evet arkadaşlar, e, bugün sizlere Bandicam nasıl orijinal yapılır e, onu anlatacağım. E, öncelikle şöyle bir de gerekli olan dosyaları açalım. Arkadaşlar, kEYMAKER lazım. Bir de Bandicam lazım. Arkadaşlar, ben size bu Keymaker'ın şeyini vereceğim, linkini. E, öncelikle bir Bandicam'e girelim. Şu an bundan kayıt yapıyorum arkadaşlar. Şöyle şurada bir kenarda dursun bu. Arkadaşlar, bir Keymaker'a girelim. Şöyle. Şöyle göstereyim sizlere. Şu Umut burada öyle yazıyor. Umutcan Bandicam e, keymaker nokta exe yazıyor. Şöyle bir çalıştıra basalım. Arkadaşlar, e, şöyle bir şey çıkacak karşınıza. Şöyle ben size vereceğim bunun linkini. Buraya ne yazalım? Derbeder e, derbd nokta beş nokta altı at example example nokta com enter diyelim. Yani şuna basıyoruz. Arkadaşlar, burada diyor ki Bandicam re, e, registered successfully, yani Bandicam başarıyla yüklenmiştir diyor. Orijinal olarak başarıyla orijinal olmuştur diyor. Şöyle tamam diyoruz. E, çıkıyoruz. Arkadaşlar, artık ne kadar isterseniz o kadar video çekebiliyorsunuz. otuz beş olsun, kırk olsun. Yani istediğiniz kadar çekebiliyorsunuz. E, videomu izlediğiniz için teşekkürler. E, kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar, bir de e, kanalımdaki videoları izlerseniz sevinirim yani. Görüşmek üzere.